Abimiz kalp krizi geçirdi. İşte sonra da kalp rahatsızlığı olduğu ortaya çıktı. Dağın ortasında kaldık.
Hı hı.
Burada Gürçeşme civarında bir yerdeydik.
Hmm.
Yani deneyimlerimizden de sabit. O yüzden çok önemsiyorum açıkçası bu eğitime. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi e, üniversiteden e, öğretim üyesi bir arkadaşa ders veriyor olmak e, benim için de gerçekten çok heyecanlı oldu.
Estağfurullah. Herkesin kendi uzmanlık alanı var. Biz burada öğrenciyiz şu anda.
Evet.
Peki, biz tanışıyoruzdur büyük ihtimalle. <laughs> Tarla Kuşu'nun diğer e, ortağı Betül ben. İsim annemiz Senem'in eğitimine gelmek <laughs> çok keyifli tabii.
Çok güzel.
Denk geldi. Ben her zaman burada bulunamıyorum ama sizleri tanıyor ve bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, evet, biz şöyle bir giriş yaptık. İlk yardımın tanımını yaptık. Acil yardımın tanımını yaptık. Çok da fazla ilerlemedik. İlk yardımın önceki amaçlarında kalmıştık. Şöyle ben e, size de fikri şey olsun diye söyleyeyim. İlk yardım olay yerinde, olay anında tıbbi araç gereç aranmaksızın yapılan uygulamalara biz ilk yardım diyoruz. Acil yardım ise e, sağlık personelinin ilaçla ve malzemelerle yapmış olduğu uygulamalara da acil yardım diyoruz. İkisi arasındaki fark, birinde tıbbi araç gereç ve tıbbi eleman var. Öbür tarafta ilk yardım eğitimi almış insanlar ve olay yerinde, olay anında eldeki imkanlarla yapılmış olan uygulamalar var. İkisi arasındaki fark e, bu. E, onun dışında herhangi bir hemşire de tabii ki bir olaya denk geldiğinde ilk